Merhaba arkadaşlar. Koyunlarımızın sayısını 100'e çıkartmak gibi bir projemiz var. Bu tabii geçmişten olan bir projeydi ama ben koyunculuğa girenler için bu sezonu Mayıs ayını, Nisan sonu Mayıs Haziran aylarını koyunculuğa girmek için avantajlı görüyorum. Bunun sebebi yem fiyatları ve yem tedariği arkadaşlar. Genellikle işte Haziran ayında otlar biçilmeye başlar. Reglastı, yoncaydı vesaire biçilmeye başlar. Fiyat daha ekonomik olur. İşte samandı, arpaydı tedariğimiz daha kolay olur ve fiyatlar daha ucuz olur. O yüzden bu sezonda girmek mantıklı geliyor ve ben yine hani bu sezonda buna başlamaya karar vermiştim. Bununla ilgili birkaç gündür bir araştırma yapıyorum ve yaptığım araştırmalar neticesinde de aldığım sonuçları ve bununla birlikte de 100 koyunun bana ne kadara mal olacağı, yani 100 koyun için ne kadar para ayırmam gerektiği konusunda bir hesap yaptım. Aslında kendim kağıt kalemle yapmıştım ama daha sonra sizlere anlatabilmek açısından bilgisayara döktüm ve yine bir Excel tablosuyla karşınıza çıktım. Burada 100 koyunu ortalama fiyat olarak baktığımızda arkadaşlar 1350 TL gibi bir fiyat ortaya çıktı. Hani bölgeye göre bu değişiyordur. Gebe koyun, doğumuna çok fazla uzun süre kalmamış olan, gebe olan koyunlar için konuşuyorum. 1350 TL, işte bu bölgeye göre değişir. 1300'lere düşer, 1200'lere düşer, 1500'lere göre, ırka göre yukarı çıkar ama hani 1300 gibi biz ortalama alacağız gibi gözüküyor. 1300 TL gibi. Bir 100 tanesini. Bunun için tabii koyunlara 130.000 TL gibi para lazım. Ama tabii ki koyunları almakla bitmiyor. Tabii hasat sezonu, saman alacağız, arpa alacağız. Hangisinden ne kadar alacağız? Bunları tabii ki rasyonlarımıza göre hesaplarımızı yapacağız ama bugünkü benim söylediğim bir maliyet hesabı vardı. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Bir koyun için 4 liraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve ben buna göre hangi dönemde, hangi ayda ne kadar yem vereceğim, hangi ayda ne kadar yem maliyetim, masrafım olacak, bunu hesaplayarak bir yıllık maliyet çıkarttım ve bunu size şimdi anlatmaya çalışacağım. Bunu da hem kapalı sistemde hem de açık sistemde ne kadar yem maliyetim olacak arkadaşlar. Bunun hesabını ortalama kendi planlarımla yaptım ve bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakarsak arkadaşlar, koyunlarımızı gebe aldığımız için biz tabii Nisan bitti. Mayıs ayı itibariyle, yani 1 Mayıs gibi düşünebiliriz. Mayıs başıyla beraber hesaba koyabiliriz. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben hayvanların gebelik durumuna göre kuzu süt Kuzulama dönemine göre, süt verdiği döneme göre, koç katım ve flashing dönemine göre 24 aylık bir planlama yaptım arkadaşlar. Hangi ay ne kadar yiyecekler, hangi ay ne kadar bir maliyetimiz olacak, bunu az çok planlamaya çalıştım. Yaklaşık olarak tabii biz bu koyunları gebe olarak aldığımız için Mayıs ayını gebe geçirecekler ve doğuma bir ay var arkadaşlar. Ekstra besleme dönemindeyiz. Bu durumda da 12.000 lira gibi bir bize yem maliyeti olacak. Bir koyunun ekstra dönemdeki yem maliyetinin 4 lira olduğunu daha önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. Ekstra dönemde 4 lira üzerinden gidiyorum. Haziran ayında doğum yapacaklar. Yine ekstra dönem 12.000 lira 100 koyunun yem maliyeti var. Doğumlar bitti. Temmuz 2020'de artık kuzu bakacaklar, süt verecekler, kuzu büyütecekler. Bu yüzden yine ekstra dönem 12.000 lira. Ağustos ayı yine aynı arkadaşlar. Eylül ayında da koç katımı yapacağız. Çünkü yeniden koçlanması gerekiyor. Yine ekstra dönem yine 4 lira yiyecekler. Yine 12.000 lira gibi maliyet üzerinde gideceğiz. Ama Ekim ayına geldiğimizde burada biz kuzularımızı satacağız arkadaşlar artık ve hayvanlarımız kuzu bakmayacak, süt vermeyecekler. Gebeler artık ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece karınlarını doysunlar yeter dediğimizde 6.000 lira gibi bir rakamla yaklaşık 3 ay kadar besleme yapacağız. Sonra yine gebeliğin son ayına geldiğimiz için 12.000 liraya çıkacak. Bu şekilde de yıl sonuna kadar gidecek. Bizim burada hesaba kattığımız arkadaşlar Mayıs ayından bir sonraki Mayıs ayına kadar olan kısım. Çünkü bu kısmın yemini biz Haziran ayında satın alacağız arkadaşlar. Çünkü arpamızı Haziran'da alacağız. Samanımızı Haziran'da alacağız. Yoncaydı, reglastı ve benzeriydi kuru otlarımızı bu dönemde satın alacağımız için ben bu dönemin toplam maliyetini 138.000 lira olarak bir hesap yaptım. Ama burada ne var? %30 gibi bir fabrika yemi alışımız olduğu için hazır yem 96.600 liralık yem stoklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra biz Ekim ayında kuzuları satana kadarki dönemde de koyunlarımız için hazır yem kullandığımızda toplam 66.000 liranın %30'u olan 19.800 lirayı da hesaba katmamız gerekiyor. Bu şekilde bir hesap yaptığımızda yaklaşık olarak toplam koyunların yıllık yem rakamını bulmuş olacağız ama tamamını cepten almıyoruz. Çünkü bir kısmını kuzu satışından sonra alacağımız için o kısmı düştüm arkadaşlar. %50 ikizlik aldığımızda 37.500 lira gibi bir kuzu başı 250 liradan kuzu yemi maliyetimiz olacak. Ve bunları topladığımda 153.900 lira gibi bir yem maliyetim var arkadaşlar. Stoklamam gereken, hazırda tutmam gereken bir yem maliyetim var. 130.000 TL'ye koyunları aldığımı varsaydığımda benim yaklaşık olarak 283.900 TL'ye ihtiyacım var. 100 adet koyunun bir yıl boyunca sıkıntı çekmeden besleyebilmem için, yedirebilmem için. Tabi burada şey diyenler olacaktır. İşte Ekim ayında kuzuları sattım, bunun parası nerede, ama Ekim ayında kuzuları sattığımda arkadaşlar yem stoğumu tamamen depoya çekmiş olmam gerekiyor, stoklamış olmam gerekiyor.
Benim yeniden bir yer kurulumum olmadığı için bir ağıl yapmayacağım ya da bir taşınma derdim olmayacak. O yüzden hani bunları ben hesaba katmadım. Bunları siz kendi giderlerinize göre hesaplarsanız ya da yeni bir video olarak bununla ilgili de yorumlarda belirtirseniz bir planlama yaparım arkadaşlar. Bir de aynı hesaba açık sistemde bakalım arkadaşlar. Açık sistemde ben bu hayvanları beslersem Mayıs ayında arkadaşlar meradan yararlandığım için yem maliyetim 6000 liraya düşer. Sadece akşam geldiğinde meradan bir kısım önüne yem veririm. Yaklaşık 2 lira gibi bir maliyetle biraz fabrika yemi, biraz arpa desteğiyle ben bu koyunu iyi bir besleme yapmış olurum. Çünkü merada şartıyla arkadaşlar, bakın merada hayvanın karnını doyurması şartımız var. Haziran ayı yine aynı şekilde. Temmuz ayında düşer çünkü Temmuz ayında sadece süt yemi veririm arkadaşlar. Bir kuzu büyütmesi yok, yüksek bir enerjiye ihtiyacı yok. O yüzden belirli bir kısım süt yemi verdiğimde hayvana kuzuları besleyecektir. Kendisi de kilo kaybına uğramadan. Ama bu dönem tabii ki Eylül'deki yeni koç katım dönemimize kadar. Yeni koç katım döneminde yine beslemeye devam edeceğim. Ama Eylül ayında yine arkadaşlar bu hayvanlar meradan yararlanıyorlar. Benim kendi suni meram olduğu için o döneme ayırdığım 2 aylık bir suni meram var. Burada hayvanlar gebe, ekstra bir şey vermeme gerek yok. Altlarında kuzu yok arkadaşlar Ekim-Kasım aylarında. O yüzden hiçbir masraf etmeden bu hayvanları besleyebilme şansına sahibim eğer ki meraya çıkartırsam. Yine Aralık ayında artık içeriye çektik. Meradan yararlanmamız düştü. O yüzden ekstra beslemeye başladık. Daha az meraya çıkartabileceğiz. 3000 lira gibi maliyetimiz var. Ocak ayında arkadaşlar meraya çıkartamayacağız. Bu hayvanlar tamamen artık içeride baktığımız döneme geldiler ve doğum öncesi ay olduğu için ekstra beslememiz var. Yine 12.000 lira gibi bir maliyetle ben 100 koyunu beslemeye başlayacağım arkadaşlar. Buradan da total hesabı, yıllık hesabı biraz önceki gibi yaparsam ben Haziran ayına kadar olan kısmı yaklaşık 69.000 lira arkadaşlar meradan yararlandığımda hayvanların yıllık yem maliyeti. Kapalı sistemde bizim bu rakamımız 138.000 liraydı. Ama meraya dayalı bu hayvanları beslersem 69.000 liraya aynı beslenmeyi meradan yararlanarak yapmış oluyorum arkadaşlar. Kuzuların yem maliyeti yine aynı. Tekrar hesaplamaya gerek yok. Hesap yine diğer kısımlar aynı devam edecek. Sadece koyunların doyma kısmı burada fark ediyor. Şimdi ben bu hesabı bitirdiğimde arkadaşlar sizlere kapalıda ve açıkta bir de son hesaplarını yapacağım. Yani 24 ayın sonunda şöyle baktığımız zaman 24 ayın sonundaki hesabım nedir? 24 ayın sonundaki kuzularımın verimi nedir? Kuzuları sattığımdaki kazancım nedir? 100 koyunun kar ve zarar hesabında hesabın devamında yapıp video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı da unutmayalım lütfen.